Da geziyordum ama şunu fark ettim. İki haftadır video atmıyorum. Ve ben de öyle düşündüm. Dilencilik zamanı. Bak e, bunlar pa- para ne büyük oldu lan. Burayı size göster. Tamam bak bu para, bu da ben. Ben paraya gidemiyorum çünkü önümde bir çizgi var gördüğünüz gibi. Bunu, bunu az önce ekledim. Bunlara ad vermek çok istiyorum ama videoyu bozacaksınız. Neyse, ben bu bariyeri geçmek için like at ve abone ol ve bildirimleri aç. Bunların hepsini yaparsan zengin olacağım. Size tabii ki de vereceğim tabii. Bu niye böyle oldu? Tamam, galiba e, ünlü olmak için daha çok video çekmem gerek. Gerçekten. Üşeniyorum. Gerçekten. Buna gerek yok. E, bunu silmem gerek. Tamam, bu kesin bunları görmeniz gerek. Arbas hesabımız iki hafta önce bilgilerim, bilgilerim ifşa diye sakın girme ciddiyim diye bir video attım. Şimdi bu daha güzel bir video olacak ama ilk önce abimizden tüyo almamız gerek. Bunu bugün izleyeceğime yemin edebilirim. Neyse. Ee... <sighs> Böyle bir video hiç yapmadı. Sadece on diye. Hayır hayır. Boş verin. Daha iyi fikrim var. İşte bu. Bundan kesinlikle yardım alabiliriz. Video devam. Nerede kalmıştık? Atatürk'e benzemeyen adamlar. Ne? Atatürk'e benzemiyorsa neden çekti? Bunu izlemeyin. Elrin ya ben yine öf, konuşmak ama ama hiç arkadaşım yok aga be. O, biz bundan nasıl yardım alacağız? Tamam. Alıyorum.
Ay. Conflicts Mentor saniye. Ah. Short. Bunu izlemem gerek bir gün. Trap müzik yapıyorum ama her on saniyede. Gerçekten bu kadar az mı video var? Video videon ka katılma. Katıl butonu. Kaç ay?
Evet, siz de katıl butonuma hala tıklamadınız mı? Hadi o zaman.
İstemiyorum. Of, bu ni bu çok uzun bir video olacak. Büyük bir kabus. Bunu ben de çekmeliyim. Oyunu GameJolt'tan indireceğim. Yani bugün. Ee, hayır. Gerçekten mi? Hugo'lu il okuyamadım. Tamam. Oh. Hayır. Tamam. Yapacağım.